Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çok acayip acayip güzel güzel en güzel videomu çekeceğiz. Çünkü acayip güzel bir şey var yan haberi olarak. Şimdi size ne yapacağımı söylüyorum. Bu videoda hemen kısa keseceğim. En sevdiğim peluşlarım videomla bir tane daha çizim videosu yapacaktım. Çizim videosu gelecek demiştim. Ama benim en sevdiğim peluşlarım şeyini de yapmayı düşündüm. İkisini aynı videoda hem daha uzun olur diye düşündüm. O yüzden böyle bir en az yarım saatlik bir video düşünmeyi düşünüyorum. Ondan sonra arkadaşlar yanlardan bir ses gelirse benim suçum değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bakın şimdi. Yanında defterlerim var. Her peluşlarım var. Ve güzel peluşlar. Şimdi size en iyi haberimi gösteriyorum. Hazırlanın. Hazır olun. Başlıyoruz. Ve tada! Mr. Beast Feastables'ı. Evet arkadaşlar, Mr. Beast Death Note'la Crunch aldım. Crunch'ı denememiştim. Death Note'u bir kere çok az denemiştim. Arkadaşım vermişti, denemiştim. Sevmemiştim ama bir daha deneyeceğim. Bu orijinali çünkü. Yanında makası falan da var. Açmışı çöp kutusu getirdim şöyle minik bir tane. Allah! Ya arkadaşlar ya çok sıkıntılı bir şey. Heh. Bak üşeniyordum hep takmaya. İyi oldu. Neyse bu kadar taktık, bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi ben yiyeceğim. <laughs> Neyse. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Şimdi sizinle beraber ilk önce en sevdiğim peluşlarımdan başlamak istiyorum. Ama şunları da açalım diyorum ilk. İlk önce bir tane tabak alacağım. Hemen geliyorum ben arkadaşlar. Hemen bekleyin beni. Geldim arkadaşlar. Hemen mutfağa gidip geldim. Şöyle bir tabak aldım. Allah Allah, çikolatam gitti. Arkadaşlar bunları ta Mr. Beast'ten orijinali getirdim ve bayağı bir sürede geldi. Ama bu videoyu çekmek için çok sabırsızlanıyorum. Çünkü bunları denemek istiyorum. Ben orijinali olmayanı denemiştim. Arkadaşım onu almamış, verdi bana. Arkadaşlar zor. Oha bir dakika, açılmıyor. Heh. Arkadaşlar Death Note'u deneyeceğiz. Şimdi şöyle açıyorum. Oo, oo. Arkadaşlar şöyle bir görüntüsü var. Altında bir şeyler. Paketini şu an bir kenara attık.
Diğerini açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ay arkadaşlar, bu da mısır patlaklı galiba. Arkası şöyle, önü böyle. Dubai çikolatası gibi bir şey. Evet arkadaşlar, bunları şimdi kenara koyup hem deneyeceğim, size fikirlerimi söyleyeceğim. İnşallah yere düşmez. Bir dakika, çikolatada share yazıyor. Şaka mı? Share, devour. Devour share. Küçük çikolatada yazıyor. Arkadaşlar, şimdi en sevdiğim peluşlarım birincimden başlıyorum. İsmi Çıtır. Evet, çıtır çıtır yer çünkü. <laughs> Ne kadar da kötü bir şaka. Evet arkadaşlar, bu böyle yuvarlak peluşlardan. Şöyle. Bunlarda pek detaya girmeyeceğim. Şöyle yapacağım bir tek. Heh. Oldu. <laughs> Hoşça kal Çıtır. Hoşça kalın. Arkadaşlar, arka planda olarak şunu getirdim. Bunu bana Kerem aldı ama galiba onun şeyi yokmuş. Bakın şöyle bir şey. Bu da çok güzel. İkinciye geçelim. Bunun adı Duck. Hatırlıyorsanız benim bir ara ismim Duck YT olmuştu. XX Duck YT XX PK fotoğrafı koymuştum. Ama normalde bunun fotoğrafını koyacaktım, hatta güzel bir arka plana çekeyim. İşte bu Duck. Arkadaşlar, bunu nereden alabilirsiniz? Bu arada onunkini de söyleyeyim. Çıtır hala orada bizi izliyor. Onu Tekirdağ'da Tekira diye bir alışveriş merkezimiz var. Oradan Toşba gidin alın arkadaşlar, peş bölümünde. Bunu da ben Yunanistan'a gidip aldım arkadaşlar. Yunanistan'da Jumbo'dan alındı bu. Bu şey neydi ya? Heh. Mulan çizgi filminden Tak. <laughs> Yani. Neyse. Bu benim canişim, aşkım. Arkadaşlar, en sevdiğimi en son göstereceğim. Yani peluşların en sonunda. Arkadaşlar, ben şu çikolataları da bir deneyeyim. Arkadaşlar, şunu deniyoruz. Bu neydi? Bakalım. He. These Nuts. Hadi bakalım, bismillah. Nom, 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 nom. Bu ne? Arkadaşlar, çikolatayı ya bakın, These Nuts'u yemek istiyorsanız paketini hiç önemli. Bir tane açın fotoğrafını, çizin bir tane paket.
Şey yazmanıza gerek yok ama insanlar şey yapmıyor. Bakın, bademle resmen bana badem tadı geldi. Arkadaşlar, bu ne ya? <sighs> Bademle çikolatanın karışımını şekillendirmişler. Feastables diye sunmuşlar. Arkadaşlar, şimdi normal crunch'ı deneyeceğiz. Galiba mısır patlak demek. Bak bu daha güzel. Bunu da şöyle mısır patlaklı yapın. Arkadaşlar, çizin. Abi de. Ünlü oldunuz. Çok iyi. Mük. En sevdiğimiz kenara koyuyoruz. Diğerine geçiyoruz. Arkadaşlar, bu yıl çok sevilmeye başlanan bir karakterimiz. Sanrio'dan Kuromi'miz. Evet arkadaşlar, bunu İstanbul'da Kristal Şehir diye bir yer var. Benim orada kuzenim yaşıyor. Onlara gittik de Mixup diye altında böyle partici gibi bir yer açılmış. Orada çok güzel şeyler var. Kuromi peluşu buldum ben. Ama bir tek Kuromi peluşu görmüşüm. Normalde Pompon peluşu da varmış. Ben hatta Pompon alacaktım ama eski sevdiğim Kuromi'yi almak zorunda kaldım. Çünkü bir tek Kuromi kalmış. Kirliydi, çok yıkadık falan, öyle geçti. Bir tek biraz kötü bir mağaza ama neyse. Neyse işte böyle çok tatlı bir Kuromi'miz var. Bunu da kenara koyalım. Bir dakika. Şimdi yerine geçiyoruz. Bunun ismi acayip uzun. Şimdi bakın ismine. Pörtlek gözlü, belediye başkanı, akıllı acayip Elif. Ne kadar da güzel değil mi? <laughs> Arkadaşlar, bu anahtarlık da koptu. Tatlışımı öldürdüler. O yüzden öldüren benim. <laughs> O yüzden ben de böyle peluş olarak yatağımın üstüne koyuyorum. Ağlamasın. Güzelim o benim. Pörtlek gözlüm benim. Evet, bu da böyle peluş. Neyse, devam edelim biz, delirmeyelim. Bunu da böyle koyduk. Şimdi arkadaşlar son peluşa geçiyoruz. Bu yani benim için çok önemli ama birazcık kötü bir şey. Bu bizim kararımız. Bunu yılbaşında bazen koyuyoruz. Burada arkadaşlar size yılbaşı ağacımı da göstereyim ben.
Bakın. Arkadaşlar şöyle süslemeler yaptık. Yıldızımız var. Böyle çorabımız. Bu da Jumbo'dan alındı. Bu da Jumbo'dan alındı. Şöyle reklam. <laughs> Şöyle bunu Trendyol'dan aldık arkadaşlar. Kutu şeklinde geliyor. Siz o kutuyu şey yapıyorsunuz. Neyse arkadaşlar biz karnamıza dönelim. Ha bu son değil pardon. Şurada da bir tane annemin de yani benim ama alırken çok laf ettiğim. Neyse ona gelince detay vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu benim için çok önemli. Çünkü benim babamın benzini Saygılar Petrol ilk açıldığında yani market daha yeni olmaya başladığında ilk peluş alan bendim. Ve o peluşta bunu seçmiştim. Bir sürü oradan aldığım peluşum var ama en güzeli bu bence. Şu pomponlu falan pırt yapıyor. <laughs> Çok güzel. Bunda detaya girebileceğim bir şey yok ama çok seviyorum yine de. Yatağımın üstüne koyuyorum. Bazen yılbaşı olunca işte koyuyoruz yine. Oradan aldım videoyu çekmek için onu da. Merhaba, yılbaşınız kutlu olsun. Hoşçakalın. <laughs> Evet arkadaşlar bunun da böyle. Şimdi kameraya sığmayacak. Şöyle. Evet arkadaşlar bu bizim yumuşumuz. Şöyle zaten göstermeyeceğim. Direkt koyacağım. Hikayesini anlatacağım. Yani hikayesi dediğim hikayesi yok. Yani ben ürettim. Arkadaşlar ve balığımın hikayesini anlatacağım. Arkadaşlar ama ben galiba bir tek Paper Duck evini inceleyip video kapatacağım. Yani yarım saatlik olmaması gerekiyor galiba. Çünkü gerçekten konuşurken yoruluyorum ve benim boğazım acıyor gerçekten. Yalan atmıyorum. Videoyu bitirmek için falan da arkadan şöyle su da içelim. Arkadaşlar. Şimdi bakın. Geçen gün Efe diye kötü birisi bizim sınıfta zorba. Onu sataştım diyor. Geldi benim çantama vurdu. Çantamın yanında da suluğum var. Suluğumun altını kırdı. Bunun aynısıydı. Zaten suluğun burası da böyle kopmuştu. Buradan tam bir kopuk vardı. Ayrıydı. Sonra gittim anneme tekrar ondan aldırdım. Şimdi içelim. Oh, su hayattır. <laughs> İçim bol bol. Evet arkadaşlar şimdi kediciyi şöyle oldu. Bakın pamuk, yumuş, pamuk yumuş aynı. Biz böyle taktık.
Yumoş onun soyadı ama ona genellikle öyle diyoruz. Pamuk onun gerçek ismi ama öyle demiyoruz genellikle. Yani çok değişik bir aileyiz biz. Neyse. Bak şimdi biz bir gün Teddy'ye gidiyoruz. Teddy'yi biliyorsunuzdur. Hani böyle kalem falan satıyor, defter falan. İşte oraya gidiyoruz. Ondan sonra orada ben tabii o zaman küçüğüm. Bu benim 5 yaşımdan beri var. Bu eve taşındığımızdan beri var. Biz aile apartmanda oturuyoruz. Sonra buraya taşındık. Çünkü orası acayip küçüktü arkadaşlar. Neyse, konunun dışına çıkıyorum ya her zaman yani. Alıştım buna vallahi. Ve daha 12 dakika oldu. Ya bu nasıl bir adalet? Ben bir saattir konuşuyorum sanıyorum, 13 dakika olmuş. Neyse, konunun dışına artık çıkmayacağım. Bu kadar. Neyse. Arkadaşlar biz ona gidiyoruz. İşte ben o zaman küçüğüm tabii, çok istiyorum. O kediyi gördüm. Resmen aşık oldum. Elimde 1 2 3 tane Barbie vardı. Annem dedi ki ya onu al ya da bu 2-3 tane Barbie al dedi. Ben bunu seçtim ve o 2-3 Barbie ile bu aynı fiyatta arkadaşlar. Ve ben gittim o zaman aptalım. Gittim bunu seçtim. Ama iyi ki de seçmişim. Çünkü o Barbie'ler sahteydi. Hani Cicibello falan vardı. Onlardan onun sahtelerini falan seçmişim. Zaten küçüğüm yani. Deli, deli, deli. Neyse. Ondan sonra eve geliyoruz biz arkadaşlar. Eve geldiğim gibi annem o kediyi alıyor. Ona ben aşıktım, annem de aşık oluyor. Yani artık onunla yatmaya başladı bir ara. Sonra ben ne olur o ne da yalnız kalmasın ağlama şeyi falan yaptım. Ondan sonra duygusal anlar yaşadık öyle. Arkadaşlar ondan sonrasında işte annemin oldu. Annemin kedisi diyoruz ona arkadaşlarımı tanıtırken. Öyle. Geldik en güzeli. Arkadaşlar. Arkadan ses gelirse benimle hiçbir alakası yoktur. Arkadaşlar bu da tavşimiz. Öğretmen demişim. Tövbe tövbe, öğretmene alıştım artık. Bu tavşi. O da kameraya sığmıyor. Ben sığıyor sanıyordum ya. Ha, olmuyormuş. What the fuck? Neyse. Evet arkadaşlar, tavşi. Biz bir gün gidiyoruz böyle yok be Antalya gezisi değil de Keremlerle biz Biz Kerem'le zaten yani hiç hiç görüşmüyorduk. Hatta birbirimize konuşmaya bile utanıyorduk. Kerem çok utangaç bir çocuktu ama yakın arkadaş olunca Kerem hiç utanmıyor. Küfür bile ediyor. Gerek yok. <laughs> Neyse. Ondan sonra arkadaşlar Kerem'le işte o zaman tanıştık iyice falan. O gezimizde yurt dışı gezisi yaptık. İşte Makedonya atıyorum. İşte onun illeri falan öyle öyle bir yerler gezdik. Çok tanıdık olmayan yerler. Bir tek Makedonya'yı hatırlıyorum zaten. Başka nereler vardı hatırlamıyorum. Arkadaşlar ondan sonra yabancı bir AVM'ye girdik. Ondan sonra arkadaşlar o hani Japon mağazaları olur ya. Onlardan birine girdik. Orada ben Japon ürünü olan o aralarda çok almak istediğim tavşiyi gördüm. Onun büyüğünü acayip istiyordum ben. Ama bu çileğe dönüştüren tavşanlar, tavşan o. Ama tavşan diyoruz. Ben tavşan olmadan yatamıyorum. Gerçekten bak şaka değil, gülebilirsiniz. Umurumda değil çünkü ben gerçekten tavşan olmadan yatamıyorum. Bu şaka değildir. Altını çizerim, lütfen yorumlara kötü şeyler yazmayın. Ben biliyorum büyüdüm ama gerçekten benim için yalnız yatmak tavşansız olamaz. Tavşan bana güven veriyor yani, çok güzel bir şey. Tavsiye ederim. Acayip güzel bir oyuncak. Artık şey diyorum. Hani bir tane mağazaya gidiyoruz, tamam mı? Orada bir tane oyuncak görüyorum. Tavşi gibi. Ondan sonra anne ne olur alayım. Annem izin vermezse söylüyorum. Ben de bak tavşiyi aldık. Onu yanımdan ayırmıyorum diyorum. Almıyor yine de. Neyse. Onu öğrendim, yapıyorum <laughs> artık. Neyse arkadaşlar. O çıtçı sesi elime kütlettim o yüzden. Şey arkadaşlar ondan sonrasında işte biz onu alıyoruz. Ben mağazada ilk onu açıyorum. Ondan sonra kutusundan. Ondan sonra onu öğretmenim diyorum size. Hala ya bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Neyse. Ondan sonrasında ne haber? Neyse devam edelim biz. Ne yapıyorsun ya? Neyse. Ondan sonrasında arkadaşlar işte açtık falan. Ben ama eve geldim. Onunla yatmaya başladım. Ben hangi bir peluş aldım. Ama peluş olmak zorunda. Yumuşak bir şeyse anne ben onunla yatacağım diyorum. Yıkadıktan sonra hemen onunla yatıyorum. Sonra ikinci gün oynuyorum onunla. Yatmıyorum. Üçüncü gün çok az oynuyorum. Dördüncü gün artık oynamaya başlıyorum. Neyse arkadaşlar işte ondan sonrasında öyle öyle falan. Ondan sonra çok iyi arkadaş oluyoruz. Ama bu olay başta gerçekleşmiyor. Dördüncü gün oluyor, hala oynuyoruz, hala oynuyoruz. Artık en sevdiğim oyuncak oluyor. Arkadaşlar burada yığın oldu. Ben bunu da stoplayacağım. Orada ödevlerim var. Bazı Evet arkadaşlar, bu sosyal medya biraz canlı olsaydı sizin isteğinize göre yapardım ama maalesef ki öyle bir şey yapamadığım için ilk önce Paper Duck evimi göstereceğim. Bu benim kendi yaptığım planım. Orada şeyler var. Arkadaşlar şimdi bu hoş geldiniz. Burada telefonlarımız, kimliğimiz. Hoş geldin yazısı. Anne Paper Duck. Çocuk Paper Duck. Bebek de vardı ama onu bulamadım. Aa, İmdat. Aa, sayfa. İşte burada kameramız. Onlar da video çekiyor yani insanlık hali. Diğer telefonlarımız, çantalarımız, kimliğimiz. Ha, burada bir de kendim yaptığım şeyim var. Şey. Arkadaşlar yemek odamız. Sandalye yapacağım ben bunu. Onları görmeyin. Yemek odasında şöyle ana şeyimiz var. Fotoğrafları astık. Mutfağımız. Şöyle el yıkama ünitemiz. Buraya yine bir şey yapıştıracağım. Merak etmeyin. Daha devam ediyorum ben bunu. Dolabı böyle doldurdum. Burası giysi odası. Şöyle. Allah! Bakım odası. Allah! Heh. Bir dakika. Yırtmadan çıkarmam. Ha, tamam, bir şey olmamış. Arkadaşlar. Bakım odası 1. Böyle. Geri sap tekrar bakabilirsiniz. Bakım odası 2 de böyle. Heh. Zaten başka. Heh. Arkadaşlar ben buraya yeni bir yer yapıyorum. Bakın. Ben Edward. Merhaba. Bu Edward arkadaşlar. Bu mantarımız ben çizdim. Seç. Sevgi dolu, kızgın, mutlu, üzgün. Bugün Edward nasıl? Edward'ımızı ne yapalım arkadaşlar? Sevgi dolu olsun. Sizinle beraber ol. Sizinle beraber o sizi seviyor. Bugün sevgi dolu. Arkadaşlar onun dışında daha devam ettireceğim. Şimdi sizinle çizimlerimize bakacağım. Ya çok sıkışık bir alan kaldı. Arkadaşlar şöyle koydum. Kamerayı. Şimdi. Arkadaşlar şöyle kalem kutumda bir tane çilek vardı. Onu çizdim. Böyle bir kız çizdim. Durup bakabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle bir kız çizdim. Şöyle alıştırmalık bir şeyler çizdim. Şeyler çizdim. Söyleyin şunu, hani küçük kolay tatlı resimler var ya. Hatırlamadım ismini. Burada da yine onlardan çizdim. Arkadaşlar Rose'yi çizdim. Şöyle bir tane kız çizdim.
Şöyle giysiler çizdim. Şöyle göz dudak alıştırmaları çizdim. Şöyle bir tane kız çizdim. Şöyle bir tane kız çizdim. Arkadaşlar, ben birazcık daha çalışıyorum da ondan kaynaklı. Evet arkadaşlar, zaten yarım saat olmasına çok az kalmış. Onun dışında sohbet etmelik bir şey bulamadım. Kalem kutuma bakalım. Yani o 8 dakikayı doldurmak için yarım saat olacak böylece çünkü. Şöyle bir tatlı kalem kutum var. Benim eski kalem kutum da çilekliydi. Çilekli kalem kutuları çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada bana yazabilirsiniz. Size kargolayarak squishy gönderebilirim. Çünkü ben squishy yapmakta acayip iyiyim. İlk squishy yapışım da mükemmel oldu. Şahitlerim var. Annemle babam. Arkadaşlar şöyle bir tane kalemim var. Ama bakın, sihirbaz kalem. Yazmıyor. Evet, şöyle bir tane kalem var. Bu sizce uçtu mu? Evet. Doğru bildiniz. Ama 02. Bir sürü silgim var. En sevdiğim kalemimi göstereyim. Bu en sevdiğim kalemim değildi. İkinci en sevdiğim kalemim Kuromila. Onu Edirne'den almıştık. Onu bulabilirsem az önce kullandım. Nerede ya? Hatta bununla takım da turuncuydu. Aha ha ha, ne kadar da güzel. Çizim kalemim bu da. Bir dakika. En sevdiğim kalemim kaybolmuş. Gördüğünüz gibi şöyle duraklatıp bakabilirsiniz. Şöyle. Heh. Bir dakika, videonun yorum atın. Neler yap. Arkadaşlar bu arada size söylüyorum. 62 takipçim var ama nedense böyle canlı videolarıma kimse like veya yorum atmıyor. Yani çok kötü bir durum bu. Size de yaşansa çok kötü. Yani bir şey yani. Neyse, son 6 dakikamız. Ben o 6 dakikayı doldurmayacağım. Arkadaşlar son söylemek istediğim bir tek... Ya bu nasıl bir video ya? <laughs> Arkada sabote eden sesler var. Oh my gosh. Oh my love. <laughs> Neyse arkadaşlar, birazdan yeni videolar da yayınlayacağım. Arkadaşlar Sizden tek istediğim, ne olur bana bir sonraki videoda ne yapmamı istediğinizi söyleyin. En güzel bulduğum yoruma sabitleyeceğim. Ne olur arkadaşlar. O 62 kişiyi görelim lütfen. O 62 kişiyi görelim. Görelim yani. Yok gibi 62 kişi. Abone oluyorsunuz, bir daha yok. Göremiyorum sizi. Yok. Yorum da yok. Bir şey yok. Bu nasıl bir şey ya? Ya bu nasıl bir şey? Ya bu abi nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey? Ya bu nasıl bir şey? Sakinleştim. İyi misin kamera? Yerli yerindesin değil mi? Allah! Tövbe. Oha, 3K yaptım. Oo, mala. Neyse. Arkadaşlar, sizden tek istediğim dediğim gibi yorum atmanız ve like atmanız, abone olmanız. Tek istediğim bu üç şey. Umarım seversiniz böyle videolarımı. Bir sonraki videom için ne yapmamı yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın. Hep ŞuşuPlaytime izleyin. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.